Merhaba arkadaşlar, forevergamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar G T A beşte modlu araçlara bakacağız. Elimde çok garip üç tane galiba üç tane modlu araç var ve o modlu araçları kullanacağız. Gerçekten çok garip araçlar var. Şimdi en iyisini sona saklamak istiyorum. O yüzden ee, şöyle yapayım. Kötüden iyiye gö- göstereceğim size. Vehicle Spawner'dan buradan set vehicle. Huh. İlk olarak bununla başlamak istiyorum. Spawn diyoruz ve gördüğünüz gibi garip bir karavan, önünde bir, Allah aşkına yeter artık. Önünde de bir garip bir şey var. Bu galiba online'da buna benzer bir araç çıkmıştı ee, ve çok garip bir şeydi. Onu hiç kullanmadım ama bunu single player'da kullanacağım şimdi. Çok garip bir şey. Öndeki şey ne işe yarıyor? Onu çözmeye çalışıyorum ancak bir şey anlayamadım. Ee, merhabalar. Araba gitmiyor. <laughs> Araba gitmekte zorlanıyor arkadaşlar. Bayağı zorlanıyor gitmekte bu araç. Gerçekten mi? Şimdi benim kapımı kapatmak istiyorum. Nasıl kapatacağız? Kapımı kapatmaya yardım eder misiniz? Nasıl kapatabilirim biliyor musunuz? Çekil bir. Çekil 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 çekil. Bam. Aa. Aa, tüm hayallerim yıkıldı şu anda. O kapı kapanacak. Tamam, kapanmasa da olur. Bu böyle bir araç. Bunda öyle çok efsanevi bir şey yok yani. Sadece bir skin tarzı bir şey galiba. Böyle öndeki şey var, onunla vuruyoruz, garip bir şey. Dayıyoruz bildiğin, tövbe tövbe, ne yapıyoruz lan biz bununla? Bam! Etrafı yıkabiliyoruz bununla. Kışına bir daha vurmak istiyorum. Of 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 of. Şuna yandan girsek çok hoş olur lan. Böyle dang. Nasıl dang? Niye dang dedim bilmiyorum. Yalnız yok ediyor bu araç ha. Her şeyin tepesinde biniyor. Tank gibi bir şey bu. Maşallah. Bu sefer bir otobüsüm var. Ama normal bir otobüs değil. Roketli bir otobüs. Evet, bunlar sadece görünüş değil. Gerçekten daha hızlı gitmeni sağlıyor. Ve bu çok hoş bir şey. Çok hızlıyız. Keşke düz yola girseydim. Ha, buradan düz yola gidiyor değil mi? Aynen. Şurada bir hızımızı görelim ya. Ne kadar hızlı gidebiliyoruz görelim yani. Şu an sadece otobüsün kendi hızıyla gidiyorum. Ee, modla falan hızlandırmıyorum. Gerçi bu da mod da. E, modla da hızlandırabilirim isterseniz. Ama şuna bak. Vah, çok hoş bir şey. Bunu beğendim. Bu gerçekten güzel bir şey. Bunu beğendim. Bunu bir de modla hızlandırmayı deneyeceğim birazcık. Vehicle'dan e, boost'u açacağım. O kendi boost'u var bunların galiba. Aynen. E'ye basınca otomatik boost veriyor. Düşün yani ne kadar hızlanacağız. Acayip hızlanacağız bunda. Woo! Abi acayip hızlıyız. Abi biraz fazla hızlıyız. Sorun yok. Woo! Çok iyi ya. Çok hızlı gidiyoruz. Çok zevkli. Ha! Ha! İyiyim. Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Siz nasılsınız? Ah, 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 ah. <laughs> <laughs> Çok efsane ya. Allah Allah. Yanlaya yanlaya gidiyoruz. Hop, stunt yaptım. Galiba bir şeyler yapmayı deniyorum şu anda. Ve stunt. Bunu ben stunt olarak sayarım abi. Da daha ne yani? Ben bunu stunt olarak sayarım artık. Şimdi o zaman size büyük aracı gösterme zamanı geldi. Hazır mısınız? Çakma Transformers. Ne kadar da güzel değil mi? Şuna, şunun güzelliğine bakın ya. Şaka maka efsane yapmış adam yani, güzel bir robot yapmış şuraya. Harbiden hoşuma gitti yani. Şuna baksanıza. Şunlar böyle roket fırlatıyormuş gibi. Halbuki bunlar o otobüste kullandığı boostlar oluyor galiba. Aynen. Otobüste kullandığı boostlar oluyor bunlar. Ama roket niyetini koymuş oraya, roket fırlatıyormuş gibi. Biz de şuradan kullanıyoruz. Tek sıkıntımız kullanırken tamamını göremiyoruz. Bu minik bir sıkıntımız olabiliyor. Ama biz kullanacağız. Kullanması birazcık zor açıkçası. Çünkü ben kaç kere bunu kullanırken patladım yanlışlıkla. O yüzden birazcık sıkıntı. Mesela baktığımız yöne tam olarak vuramıyoruz. Patladık ama yaşıyoruz. Hmm. Ben anlamadım. Trene gideceğim. Treni durduracağım. İnanıyorum. Treni durduracağız. Ben tabii önce yetişmemiz yetişmemiz lazım. Woohoo! Woohoo! Uçabilen bir robotumuz var. Trans fucking Formers. Yeminle vallahi yetiştik lan. Vallahi yetiştik be. Abi çok iyiyim ya. <laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım. Sonra beni çok egoist biri olarak görüyorsunuz. Üzülüyorum. O kadar da egoist biri değilim. Egoist olabilirim ama o kadar da egoist biri değilim. Egoist ama. Merhaba tren. Woo! Tamam, niye öyle bağırdım bilmiyorum. Ama yanlış yöne doğru bakıyorsun salak. Yanlış yöne doğru bakıyorsun. Dön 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 dön. Hop. Hadi. Airshot işte bu. Airshot attım, gördünüz mü? Ben tre- treni durdurmak istiyorum arkadaşlar. Pardon. Hop. Ne sandın? Tren bile benim içimden geçti lan. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Ama bak ben buradan gelirim ya. Ben trenle yarışacağım. Trenle yarışabilirim abi. Boost'um da var tabi. Tabii ki trene yetişirim. Allah. Hayır, burada sıkışmak istemiyorum. Hayır. Hadi. Abi hiçbir şey çarpmadan wall ride'da yaptık. Mükemmel değil miyiz arkadaşlar? Çok iyiyiz ya. Yakında zaten tekrardan stunt'ta yapacağım. Stunt yap yapıyordum ya ben, stunt serisi. Tekrardan devam edeceğim. Güzel yapabileceğim bir stunt arıyorum. Bulduğum an direkt yapacağım arkadaşlar. Oo, stunt yaptım. Oha, patlamıyor lan. Vallahi patlamıyor. Oha. Ana. Patlamıyor lan. Oo, otobüsün patlamıyor lan. Oha, Bumblebee geldi. Bumblebee. Kimse bana ulaşamaz. Kimse bana ulaşamaz. Woohoo! Hadi kardeşim, hadi kardeşim, bekleme yapma. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza. Drift yapa yapa, yanlaya yanlaya. Oğlum burada böyle atlayıp uçmak çok zevkli oluyor ya. Atlayacağım ben. Atlayacağım ben. Atla oğlum. Hadi hadi bir şeyler yapalım. Hadi bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Gözüme bir şeyler kestireceğim ben abi. Eee <laughs> yapacak bir şey yok ki. Çok kötü yerde atladım. Nereden geçebilirim? Geçecek bir yer yok ki. Çok kötü yerde atladım.
Ağaca takıldım ya. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Böyle garip üç tane araç inceledik, beraber sürdük, kullandık, eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, benim başka diyecek bir şeyim yok. Eğer bu tarz daha fazla G T A beş modları istiyorsanız ulaşılan video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.